Avrupa ve Amerika Çin nüfusunu ve Hindistan nüfusunu kırmak için mikrop harbi hazırlığındadır. Mikrop üretiyorlar Amerika'da ve stokluyorlar. Ortaya çıktı, bundan birkaç kişi öldü de hemen örtbas ettiler. Bu Çin fazla azdı. Bunları biz azaltalım. Su kaynaklarına bir günde bu mikrobu basacaklar, pompalayacaklar. Bir günde Çin'de belki 1 milyar insan ölecek. Mikrop harbi hazırlığındadırlar. Benden duyun. Belki sizin nesliniz bunu görecek.